Meslektaşımızın saldırıya uğramasından sonra buradaki kurumların yaptıkları işi ne kadar ciddi takip ettiklerini görünce gerçekten bir hayal kırıklığı yaşıyor insan ama bu sana bana bize özel bir durum değil yani. Yapı böyle çok polis güven veren bir kurum değil. Sebebi de şeyden dolayı hani beceremiyorlar, yetersizlikten değil. Ülkenin kültürü böyle gelişmiş. İşte Olof Palme cinayeti var. Başbakan hayatını kaybetmiş. Soruşturmayı bile yıllarca becerememişler diyelim. Daha sonra bir bakanın suikaste uğraması var. O açıdan hani ülke çok güvenlik üzerine kurulu bir ülke olmadığı için refleksler farklı gelişmiş ama yavaş yavaş politikada değişiyor bütün dünya ile beraber. Burada da politika değişiyor. İsveç'te güvende miyim? Yani açıkçası güven hani bir şey, dışarı çıktığım zaman aa başıma bir şey gelecek diye çıkmıyorum açıkçası. Ama tabii ki neticede istihbaratın burada at oynatması hoş değil. Yani normalde bir ülke, bir hükümran bir ülke, başka bir ülkenin istihbarat aparatlarının bu kadar kendi ülkesinde rahatlıkla iş çevirmesi.